Ama sen bana onu hiç sevmediğini söylemiştin.
O öyle söyledi ve sen de inandın mı? Görmüyor musun? Rudra'nın yanına yaklaştığımda nasıl da birdenbire huzursuzlaşıyor baksana. Gözlerime bakarken bile tereddüt ediyor. Başkalarının yanında nasıl çekindiğini fark etmedin mi? Bunu anlamadığını söyleme bana. Yoksa görmezden mi geldin? Ondan şüphe etmemiş olsaydın bana bu soruları sormazdın. Mutlaka fark etmiş olmalısın.
Ondan şüphelendiğim için sormadım bunu. Sordum çünkü ben... Ben onunla yeni bir yeni bir hayata başlamak istiyordum.
Gerçeği görsene artık Parvati. Anla artık. Ne yeni hayatı? Burada yeni bir hayata falan başlayamazsınız. Ben her zaman onun hayatının bir parçasıydım. Sen bu hayata yeni girdin. Ama o, o senelerdir olduğu gibi başından beri bana bağlıydı. Bak Parvati, sen tıpkı bir güve gibisin. Güveler de ateşin etrafında uçar. Ama sonra kül olurlar. Çünkü ateşe gereğinden fazla yaklaşırlar. Ama ben, ben o ateşin aleviyim. Ve alevsiz ateş de olmaz. Onun kaderi benim. Sen değilsin, alın yazısı değilsin. Rudra, Rudra hadi lütfen. Bu kadına gerçeği söyle. Rudra, lütfen, lütfen söyler misin? Söyle hadi, gerçeği söyle. Lütfen Rudra, neden susuyorsun? Söyle.
Paro.
Binbaşı!
Sen... Paro? Burada ne işin var?
Ya şey, e, e, salıncaktan düşecek gibi duruyordun. Ben de o yüzden e, yardım etmeye çalışıyordum.
Sana söylemedim mi? Yardımını isteyen yok. Ne yardımını ne de ilgini istedim.
Hı hı. Peki. Sen nasıl istersen.
Ah, amca. Beni neden çağırdın?
Bir saniye. Hı. Al şunu.
Ama amca...
Bak evlat. Jaisalmer'deki nakış işleriyle ilgili öyle pek bir bilgim yok ama bir iş kurmak istiyorsan eğer, Ben de seve seve yatırım yapmak isterim. Bu para da bunun için işte.
Abim sana yardım etme konusunda çok kararlı görünüyor. Yerinde olsam karşı çıkmazdım.
Ama baba ona neden anlattın ki bunu?
Hayır hayır oğlum. Düşündüğün gibi bir şey değil. Babam bir şey anlatmadı ama o annen... O annen yok mu? Sen de bilirsin, aklına ne gelirse avaz avaz bağırarak söylemeye bayılır. Yani burada fısıldasa bile şehrin öbür ucundan duyulur. Bak Samrat, ben babanın abiyim oğlum. Büyüklerine karşı gelmemen gerek. Söyle bakalım. Sence bu evdeki en olgun kişi kim ha? Tabii benim. İnan bana bir şey diyorsam bildiğim vardır. Bu yüzden de bu parayı kabul edeceksin. Ama unutma, bu parayı doğru dürüst harcayacaksın. Tamam mı?
Tamam amca.
Tanrı seni korusun evlat. Umarım çok başarılı olursun.
Abi.
Sanırım bu evde akıllıca davranmanın zamanı gelmişti. Sadece senin oğlunun değil, benim oğlumun da öğüde ihtiyacı vardı.
Parvati, bugün hamuru akşamdan hazırla. Parvati, ne oldu sana? Her şey yolunda mı? Bütün gün aklın başka yerdeydi.
<clears throat>
Rudra, bir şey mi istemiştin?
Çay lütfen. Pardon.
Parvati, daha çay servisi yapmadın mı sen? Hadi git çay koy, ben sebzeleri hallederim. Rudra, duyduğuma göre Jaipur'da Paro'nun çayını sen hazırlayıp veriyormuşsun, doğru mu?
Bu yüzden çayı nasıl içtiğini biliyorsundur diye düşünüyorum.
Sütsüz içiyor. Ama fazladan şeker atıyor.
Harika. Parvati, ne kadar da şanslısın. Kocan neyi sevdiğini çok iyi biliyormuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.